Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Geldik. Köpekleri besleyeceğiz. Sularına bakacağız. Önceden biraz kıyma koyduk. Şuna bakın. Tombiş. Anne de acıkmış. Acıktın mı? Şimdi yem vereceğiz arkadaşlar. Evet. Hepsine yem vereceğiz. Akşam saatte veriyoruz yemleri arkadaşlar. Al bakalım. Şu şekilde. Al bakalım. Yiyor. Yedikçe de biz de veriyoruz ve o da ney? O da ney? O da ney? Yabancı bir köpek gelmiş oraya. Hemen göstereyim arkadaşlar diyeceğim de kayboldu. Şşt, dur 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 dur.
Orada gidiyor. Şimdi büyük ihtimal görecekler onu. Bakın fark edebilecekler mi arkadaşlar? Orada gidiyor. Ve fark etti bile. Kokusunu alıyor arkadaşlar. Hani görmüyor ama hissediyor onun orada olduğunu. Hava sıcak şu anda, akşam üzeri ama yine o köpeğin orada olduğunu biliyor. Koyunlar da zaten şey yaptı. Ürktü. Bakıyorlar o tarafa doğru. Görüyor, keskin, çok keskin. Şu, özellikle şu dişi. Yılan gibi maşallah. Sen orada giden köpeği ne ara sezdin? Çok keskin gözleri var. Büyük ihtimal dereye doğru gidecek o köpek. Aşağıda dere var, su var derede. Suya gidecek. Hava da sıcak şu anda da. Yani tam serinlik düştüğünde o köpeği görürüz burada. Yapma. Tamam artık. Oyun oynamak istiyorsan gel. Gel buraya. Gel. Götürüyor. Kamerayla oynamayın. Şşt. Özellikle gidip gelip kamerayla oynuyorlar. Kızı hala istiyor. Koyunlar köpekten ürktü. Köpekler tel örgünün içerisinde olduğu için bir problem yok. Hepsi zincirde serbest olsalar zaten o köpek bu taraflara gelemez. Köpekler tel örgü içerisinde rahat rahat geliyor. Biz de karışmıyoruz zaten. Dışarıdaki köpekleri yem vermiyoruz ama karışmıyoruz da. Çünkü burada tel örgünün içinde bile yani sıkıntı oluyor bizim köpeklerimiz. Ya bu köpekler gelip burada dışarıda gezerse hem taşıyıcı olur. Köpeklerimize hastalık bulaştırır. Hem de arkadaşlar insanlar korkuyorlar, rahatsız oluyorlar. Yani bizden biliyorlar senin köpeklerin geziyor diye. Sürekli şikayetçi oluyorlar. Doymak da bilmiyor maşallah. İşte hayır yok. Hemen götürün eti. Deminden beri yiyor bir dişi ya. <laughs> Çok iştahlılar. Maşallah diyelim. Yesinler arkadaşlar. Yiyen köpekten zarar gelmez. Hala yiyor. Yavru büyütmek kolay değil. İster istemez. Emziriyor daha sütü. Yiyemedi. Uzun kestim herhalde ki. Doydu da. Bir parça eti almışlar. Orada birikmişler. Artık tartışma olayları başlıyor. Annenin karnı doydu ama hala versem hala yer. Tombul. Anne bilerek onu da yemedi. Yavrular yesin diye. Suya eşelemiş, dökmüş suyunu. Az önce doldurdum suyu da. Yani havalar sıcak olduğu için ister istemez çok su içiyorlar. Çok su içerken de serinlemek istiyorlar. Serinlemeye çalışırken de ister istemez ayakları da çırpınca su dökülüyor. Bunlar da bekliyorlar şu anda. Yemek sırası bunların. Bunlar yiyecek şimdi yemeklerini. Bunlara vereceğiz. Bunlar için birazdan şimdi kıyma, et doğrayacağız. Böbrek vereceğim bunlara. Herkesin bildiği kendine arkadaşlar. Kimi insan diyor böbrek köpeğe gelmez. Ciğer köpeğe gelmez. Arkadaşlar köpeklerin doğasında et var. Küçük yavrulara vermeyi tavsiye etmiyoruz tabii ama yine de büyük köpekler için köpeklerin doğasında et var. Gönül ister arpa unuyla yağ verelim ama bu şimdiki köpekler de yemiyor artık onu. Ben dolapta saklıyorum zaten etleri.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Doğramayı yapacağım buradan. Tek tek sinek var ama işte dağ hali. Tartışma var. Havlıyorlar. Üzerine bir parça et geçti. Yiyebilecekleri şekilde doğruyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Taze değil belki ama yani dolapta difrizde saklı olduğu için yani fena da değil yani. Bozuk almıyorum zaten, ben bozuk et vermem kolay kolay köpeğe. Gördüğünüz gibi tertemiz. Sineğe yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burası dağ. Yani mecburen oluyor. Tarla burası. Evet. Kapıyı açalım. Hava sıcak. Şu anda yem vermek istemiyorum ama sabırsızlanıyorlar. Mecburen vermek zorundayız. Bana kalsa akşama bekleyeceğim. Şşt. Sen bekle, çocuklar yesin. Yesinler, bekle. Sen onlara çok karışın. Şşt, dur. Girer birazdan, o da girer. Şşt, hayır.
Büyüyorlar işte zamanla arkadaşlar. Bunlar daha dün küçücüktü. Dün elimde doğdular, hatırlıyorum dün doğduklarını. İşte böyle zamanla büyüyorlar, gelişiyorlar. Şşt, tamam. Arkadaşlar burada yara vardı. Yara yoktu aslında da kendisi soydu herhalde. Şşt. Hı? Çaldı yemeği. Yavrular. O kızımız zaten normalde çok sinirli. Bir de bu köpeği hissediyor burada. O köpeğin burada olduğunu tahmin ediyor arkadaşlar. Yürü. Kalk lan. Kalk eşek. Sıcağı hiç sevmiyor bu köpek. İster istemez cüssesinden dolayı. Şşt. Sıcakla arası yok.